Ödevini ödünç verebilecek biri var mı acaba? Neden verecekmişiz? Ben yapamadım da. Ben vermem, o kadar uğraştım. Al benimkisinden bakabilirsin. Ya Rüzgar, çok teşekkür ederim. Müthiş birisin sen. Harikasın ya. Bu dünyadaki en müthiş minişsin. Hadi hadi, hoca gelecek şimdi. Acele et. Tamam. Bugün Türkçe kaç saat? 2 saat. Ya 2 çokmuş. Uf, Türkçe çok sıkıcı. Evet, keşke beden 2 saat olsaydı. Ya evet, benim de canım voleybol oynamak istiyor. Yakan top da oynardık. Keşke bir şey olsa da Türkçe hocası gelmese. Keşke. Çocuklar, hocanız trafikte kalmış. En hızlı şekilde gelmeye çalışıyor. Siz de sessiz sessiz oturun, tamam mı? Ders boş. Yaşasın, yaşasın. Başka bir şey söyleseydim kabul olacaktı demek. Ya keşke Elif arkadaşımın bu seneki karnesi çok güzel gelsin deseydin. <laughs> Onu bir sonraki sefere söyleyeceğim, söz. Hadi bahçeye çıkalım. Ama öğretmeni duydunuz, birazdan gelecek dedi. Evet, dışarı çıkmamıza izin vermezler. Yok yazarlar bizi. Of ya, haklısınız. Aa Diken, bugün nöbetçi sen misin? Of evet, sınıf defterlerini dağıtıyorum şimdi. Çok yoruldum ya. Bizim okul neden bu kadar büyük? <laughs> Kolay gelsin sana. <laughs> Sağ olun. Ya biliyor musunuz, hani ben geçen gün izin alıp gitmiştim ya, karnım ağrıyordu. O gün izin kağıdımı sınıf defterinin arasına koyup çıkmıştım. Düşmüş, o yüzden yok yazmışlar beni. Boşu boşuna yarım gün yok yazıldım. Of, keşke yok yazılmak diye bir şey olmasa. Hiç derslere girmezdim o zaman ben. Ben de. Ben de. Bir şey soracağım ya. Madem yoklamayı sınıf defterine alıyorlar, o zaman sınıf defteri olmazsa yoklama alamazlar. Yani yok yazılamayız. Yani muhtemelen öyle olur. O zaman ne? O zaman sınıf defterini alıp dışarı çıkarsak kimse bizi yok yazamaz. Vay canına, bu çok mantıklı. Evet, harika bir fikir bu. Ama böyle bir şey yapmak için sınıfta kimsenin kalmaması lazım. Yoksa hoca geldiğinde bizi şikayet ederler. Evet ya, onu nasıl halledeceğiz? O da çok basit aslında. Eğer kızlara böyle söylersek kesin istemezler. Hatta bizi şikayet ederler. O yüzden onlara diyeceğiz ki bahçeye çıkmak için izin aldık.
Ama bu yalan olur. Şey öyle ama eğer iki ders boyunca sınıfta oturup canının sıkılmasını istiyorsan sana kalmış. Ay sen öyle söyleyince de kulağa hiç hoş gelmedi. Ne dersiniz, yapalım mı? Nasıl olsa hoca gelmeyecek. En azından o gelene kadar bahçede top oynarız. Tamam, ben varım. Ben de. Şey tamam o zaman ben de varım. Ama bir dakika, bu çok saçma. Az önce sınıfa gelen hoca çıkmayın dedi. Ya izin aldık işte, çıkabiliriz. Hadi o zaman çıkalım. Ben dolaptan voleybol topunu alayım. Sanki bu işte bir şey varmış gibi ama hadi bakalım. Hadi hadi bir an evvel inelim. Deniz, eminsiniz değil mi? Bak hoca izin verdi. Evet evet, sorun yok. Peki o zaman. Defteri nereye koyalım? Bence şuradaki bankın altına koyalım. Hayır ya, orası çok açıkta kalıyor sanki. Şuradaki çalıların arasına mı koysak? Yok yok, benim aklıma harika bir yer geldi. Hadi siz saymaya başlayın, ben bırakıp geleyim. Tamam o zaman. İlk kalecileri seçerek başlayalım. O piti piti. Ama çikolatayı da saymayı unutma. Onun yerine topu sayarsın. <laughs> Tamam. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Tamam, siz A grubusunuz, biz de B. İlk kim ortaya geçecek? Hadi her takımdan bir kişi çıksın, adım oyunu oynayalım. Tamam, bizden Pelin gelsin. Bizden de ben çıkayım mı? Olur. Aldım verdim, ben seni yendim. Alamadın veremedin, sen beni yenemedin. Aldım verdim, yay! Bizim takım ortada. Of evet, hadi geçin o zaman. Defteri harika bir yere sakladım. Bilenler dışında kimse burayı bulamaz, imkanı yok. Defter güvende olduğuna göre rahat rahat oyun oynayabiliriz. Ya ama çikolata bir topu tutamadın ya. Gol oldu senin yüzünden. Ya niye benim yüzümdenmiş? Ben size dedim ben kalede iyi değilim diye. Siz beni dinlemediniz ki, ben ne yapayım? Şey, haklı aslında. <laughs> Tamam tamam, neyse. Ben şimdi bir sürü gol atarım, eşitleniriz. Oo Deniz, bayağı iddialısın. Evet, görürsünüz şimdi. Kızlar, müdür yardımcısı geliyor. Ay çok kızgın gibi. Baksanıza. Niye kızgın ki? Bilmem. Bu sınıfın başkanı kim? Eyvah, müdür yardımcısı gelmiş. Benim öğretmenim. Evladım, siz neden dışarıdasınız? Ders vaktinde dışarıda olmanın disiplin suçu olduğunu bilmiyor musunuz? Disiplin suçu mu? Disiplin suçu mu? Ama öğretmenim, arkadaşlar sizden izin almış. İzin mi? Benden kimse izin falan almadı. Ne? Şey biz... Hepiniz müdürün odasına hadi. En arkadaki iki kişi de gelirken sınıf defterini getirsin. Biz mi?
Evet siz. Acele edin hadi, herkes müdürün odasına. Bırakın topları da hadi. Of çikolata, başımız belada. Ya evet ya. İlk şu defteri alalım. Tamam. Neden duruyorsun? Getirsene. Ama ben defteri nereye koyduğumu unuttum. Ne dedin sen? Uf, nereye koymuştum? Of, zaten duruma bakılırsa ceza alacağız. Bir de sınıf defterini kaybetmişsek kesin disipline gideriz. Kesin. Ya dur ama bir ya, sakin kafayla bir hatırlamaya çalışayım. Sen beni stres yapıyorsun. Stres yapılacak bir durum değil mi sence bu? Of, annem bana çok kızacak. Kesin internet cezası verecek. Ya ben onu nereye koydum ya? Çikolata müdür sizi çağırıyor. Neden hala gelmediler diye de kızdı. Of, gidelim mi? Ama defteri bulamadık. Ama gitmezsek kızarlar. Deftersiz gidersek de kızarlar. Hangisi sence? Zaten bulamayacağız gibi, gidelim bence. Tamam hadi gel o zaman. Ne defterinden bahsediyorlardı acaba? Aa, benim şu nöbetçi masasının altına bulduğum defteri kastediyor olmasınlar. Neyse ya, benim çok işim var. Bunları düşünemem. Dersten izinsiz çıkmak, yazılı bir belge niteliğindeki sınıf defterini kaybetmek ve arkadaşlarınıza yalan söylemek. O kadar çok yaramazlık yapmışsınız ki hangisine ceza versem kararsız kaldım çocuklar. Özür dileriz hocam. Kız arkadaşlarınız size güvendikleri için çıkmışlar. Yani bir şeyden haberleri yokmuş, onlara ceza vermeyeceğiz. Ama size de hangi cezayı versem kararsız kaldım. Öğretmeniniz de çok üzgün, onu da zor duruma soktunuz. Özür dileriz hocam. Müdürüm, müdürüm. Bence okuldaki tüm yerleri silsinler. Ya siz sussanıza. Aa, çok ayıp. Bir de arkadaşlarınıza karşı kaba konuşmak yüzünden ceza almayın bence. Arkadaşım biraz susar mısın? Bence okuldaki tüm perdeleri yıkasınlar. Ama perdeleri onlar yıkamıyor ki, anneleri yıkayacak, o yüzden olmaz. Aa, haklısın. Durun durun. Hocam eğer siz de izin verirseniz benim aklıma harika bir ceza geldi. Ya ama bu ne ya? Çok acımasızca bir ceza bu. Of, benim kollarım çok ağrıdı. Ya biri şu suyu değiştirebilir mi? Çok pislenmiş. Ben hallederim. Of ya, bu okul 5 katlı ve biz daha birinci katı bile bitiremedik. Bence en kötü kısmı her gün okuldan sonra okulda kalmak zorunda olmamız. Ya ama cidden ya, bu ne ya? Tüm okulun pencerelerini silmek nasıl bir ceza? Kimin fikriydi bu? Limonun fikriydi. Getirdim suyu. Yani en azından şöyle düşünün. Pencerelerin dışını silmek zorunda kalmadık. Sadece iç kısmını sildirme cezası verdiler. Allah'ım ne kadar büyük bir iyilik ya. Gözlerim yaşardı bu iyiliğin karşısında. Ya biraz ara mı versek? Benim kollarım çok ağrıyor.
Olmaz, dinlenemezsiniz. Bu kat bitecek. Müdür öğretmen sizi izlemem için beni görevlendirdi. Hiç ara vermesinler dedi. O yüzden... Hadi iş başına. Of ya.